Hayal ettiğin her şey gerçektir. Hayal et. Hedefini belirle, ne istediğini bil ve geleceğe koş. Neden başladığını düşün. Pes etme. Gücünün farkına var. Her şey kendi içinde. Kendini bul. Sadece birlikte başarabiliriz. Öğren ve paylaş. Sanat hep yanında ve seninle olsun. Çalış. Sen Türk gencisin. Ancak bu şekilde mükemmele ulaşabilirsin. Denemekten korkma. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.